bin dokuz yüz kırk beş yılında Adnan Menderes, Celal Bayar ve Fuat Köprülü gibi kişilerin C H P içinde muhalefet başlatması ve bu kişilerin yeni parti kurma fikri Cumhurbaşkanı İsmet İnönü tarafından desteklenmesi ülkede yeni gelişmelere sebep oldu. bin dokuz yüz kırk altı yılının Ocak ayında Demokrat Parti'nin kurulmasıyla Türkiye Cumhuriyeti çok partili hayata geçmiş oldu. Yeni kurulan parti sadece halktan değil, basından, aydınlardan ve ülkede yaşayan azınlıklardan da büyük destek gördü. C H P yönetimi kurulmasına izin verdiği bu partiyle amansız bir rekabete girmek zorunda kaldı. Bu zamana kadar laiklik siyasetinden ödün vermezken yer yer dini kullanmak zorunda kaldı. İmam Hatip okulları açıldı, okullarda din eğitimi dersleri müfredata eklendi. Kapanan türbelerin bazıları devlet erkanının yer aldığı törenlerle açıldı. Hatta Demokrat Parti'ye karşı din adamları da kullanıldı. Mesela Düzce Müftüsü Mehmet Bey namazdan sonra cemaate hitaben şu ifadelerde bulundu. Bazı abdestsiz ve namazsız Demokrat Parti mensupları her tarafa halk içine girerek memlekette bir tefrika ve fesat tohumu ekmeye çalışıyorlar. Sakın bunların ihvalatına kapılmayınız. Halk Partisi'nden ayrılmayınız. C H P'nin laiklik siyasetini yumuşatarak dini kullanması Demokrat Parti tarafından eleştiriliyordu. Fakat bin dokuz yüz elli yılında iktidara geldiklerinde C H P'nin uyguladığı bu siyaseti devam ettirdiler. İlk iş olarak ezan üzerinden dil yasağı kaldırılarak ezan Türkçe değil Arapça okundu. Türbelerin devlet töreniyle açılışı devam etti. Halktan oy almak için dini kullanmanın elbette bir sonucu olacaktı. Fakat bunu ne C H P ne de Demokrat Parti hesaba katmamıştı. İrtica yanlısı kişiler önce C H P ardından Demokrat Parti'nin bu uygulamalarından cesaret alarak seslerini yükseltmeye başladılar. Tekrardan Arap harflerinin kullanılmasını, çarşaf ve fesin giyilmesini hükümetten açıkça talep edilmeye başlandı. Ayrıca çocuk doğurmayan kadınlardan vergi alınması, kadınların çalıştırılmaması, kız çocuklarının ilkokuldan daha fazla okumaması gibi taleplerini kendi dergi ve gazetelerinde yayınlamakta sakınca görmüyorlardı. Atatürk'e hedef alan yayınlar da artmaya başlamıştı. Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes, başlangıçta ufak bir kesimden gelen bu irtica taleplerine yeterli tepkiyi göstermedi. Fakat ülkede eylemlerini bir anda çoğaltan Ticari Tarikatı kısa zamanda dikkat çekmeye başardı. Ülkenin birçok yerinde Atatürk büst ve heykellerine saldırarak kaos ortamı yarattılar. Demokrat Parti yönetimi Ticari Tarikatı'nın bu eylemlerini bir türlü önleyemiyordu. Halkın yanı sıra basın bu eylemlere şiddetli tepki gösteriyor, C H P ise iktidarı suçluyordu. Demokrat Parti yönetimi Atatürk'ün manevi hatırasını korumak için çareyi Atatürk'ü Koruma Kanununu çıkartmakta gördü. Fakat bu o kadar kolay olmayacaktı. Birçok Demokrat Parti milletvekili kanun teklifi Adalet Komisyonu'na geldiğinde itiraz etti. Başbakan Adnan Menderes partililerini ikna etmek için şu cümleleri kullandı. Millete mal olmuş böyle bir insanın fani kız kardeşinin şikayetine bırakılamayacağını savunarak bugün için bir Fatih meselesi, bir Yavuz meselesi yoktur. Ama bir Atatürk meselesi vardır.
Başbakanın ikna çabaları olumsuz sonuç vermiş, kanun tasarısı komisyondan zorla da olsa geçmiştir. Adnan Menderes, hükümet Atatürk inkılapları üzerinde hassasiyetle hareket etmiş ve tedbirlerini almıştır. Kemalizm bu memlekette iç ve dış tahriklere hedef olmaktadır açıklamasını yaptı. Fakat kanun tasarısı meclise geldiği zaman partilerini ikna etmenin ne kadar zor olduğunu gördü. Demokrat Parti milletvekilleri cümlelerine Atatürk'ü överek başlıyor, sözlerinin sonunda ise böyle bir kanuna gerek olmadığını her insanın eleştirilebildiği gibi Mustafa Kemal'in de eleştirilebileceği şeklinde bitiriyorlardı. Ayrıca şahsi özel kanun çıkarmanın anayasaya aykırı olduğunu belirtiyorlardı. Partisine hakim olmaya çalışan Menderes şu cümleleri kullandı. Atatürk'ü burada hepimiz sevdiğimizden, saydığımızdan bahsettik. Büyük eserler yaptı dedik. Bunda hepimiz beraberiz. Buna rağmen aramızdan ayrılmış, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş bir insanın, bir Türk büyüğünün maruz kaldığı hakaretleri önlemek ve bunun memlekette yarattığı kargaşayı, vicdanlarda yaptığı huzursuzluğu önlemek için tedbir almak mevzu bahis olunca hayır diyoruz. Kanuna gerek yok. Neden? Başbakanın bu sözleri D P milletvekillerini ikna etmeye yetmedi. Mesela Demokrat Parti Diyarbakır Milletvekili Yusuf Azizoğlu, sadece Atatürk değil, Muhammed gibi, İsa gibi, Musa gibi büyük peygamberler asırlardır sadece şahısların değil, büyük kütlelerin inkar ve husumetine maruz kalmışlardır. Fakat buna rağmen dimdik ayaktadırlar diyerek kanun tasarısı aleyhinde görüş bildiriyordu. Demokrat Parti Isparta Milletvekili Sait Bilgiç ise geçmişte Fatihlere, Kanunilere, Yavuzlara hakaret edildiğini, fakat bu tarihi şahsiyetlerin kıymetinden bir şey kaybetmediğini, Atatürk'ün de basit şahısların saldırılarına dayanabilecek kuvvette büyük bir tarihi şahsiyet olduğunu ifade ederek kanun tasarısı hakkında muhalefet ediyordu. Kanun tasarısı hakkında tartışmalar mecliste aylarca sürdü. Türk basını ve halkı gelişmeleri dikkatle takip ediyordu. Muhalefette bulunan C H P ise kanun tasarısını destekliyor fakat bu duruma ülkeyi Demokrat Parti getirdi imasında bulunuyordu. Menderes bu ithama sert tepki göstererek C H P'nin Atatürk vefat ettikten sonra devlet dairelerinden, paralardan Atatürk resimlerini kaldırdığını, bu uygulamayı kendilerinin geri getirdiğini vurguluyordu. İktidar ile muhalefet bu sefer Atatürk'ü sahiplenme kavgası veriyordu. Kanun maddelerinin mecliste tartışıldığı sırada Ticari Tarikatı'nın Atatürk heykellerini saldırıyı arttırması ve bu durumun engellenememesi Başbakan Menderes'in milletvekillerini ikna etmesini kolaylaştırdı. Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım tek başına davacı olarak bu eylemlerle baş edemezdi. Ayrıca Makbule Hanım vefat ettikten sonra ne olacaktı?
Kanun tasarısı aleyhinde görüş bildiren birçok milletvekili aylar sonra başbakanın çabalarıyla fikrini değiştirdi ve Atatürk aleyhinde işlenen suçlar kanunu iki yüz otuz iki lehte, altı çekimser, elli red oy ile bin dokuz yüz elli bir yılının Temmuz ayında kabul edildi. Kanunun ilk maddesi şöyleydi. Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret eden veya söven kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Atatürk'ü temsil eden heykel, büst ve abideleri veyahut Atatürk'ün kabrini tahrip eden, kıran, bozan veya kirleten kimseye bir yıldan beş yıla kadar ağır hapis cezası verilir. Çıkarılan bu kanunla Atatürk'ün manevi şahsiyetine saldıran Ticari tarikatının faaliyetleri kısa zamanda engellendi. Fakat irtica eylemleri gerçekleşmeye devam etti. Videomuz burada biterken beğenmeyi, yorumlamayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.
on altı Mayıs'ta İstanbul'dan ayrılan bir vapur. Vapur Samsun'a yanaşmış. Yolculardan birisi istihbarat raporlarında tehlikeli olarak Anadolu direnişinde önemli bir rol oynayabilir deniyor. Mustafa Kemal. Selanikli.
Mustafa Kemal Paşa'nın bundan sonra vereceği her hükmün sonsuza kadar arkasında olacağımızı gösterin. Onlara bu milletin bölünmeyeceğini gösterin. And verin! And verin! Vatan için! Vatan için! Vatan sağ olsun.